Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain ve ala men itteba'l huda ila yevmiddin. Çok değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde Ebu Davud Kitabul Edeb bölümünden e, inşallah e, temaduh, medih ya da e, aşırı övgü ya da yağcılık gibi belki Türkçe'ye tercüme edilebilecek olan bir babı okuyacağız. Bab fi kerahiyeti temaduhi. E, bir kişiyi aşırı övmenin e, kerahiyeti, çirkinliği hakkında. An Hemmam, rivayet Hemmam'dan geliyor. Gale ca'e racül. Bir adam geldi. Fe esna ala Osman fi veçihi. Osman'ı bizzat yüzüne karşı övdü. Fe ehazel Miktat İbni Esved turab. Bunun üzerine Miktat İbni Esved toprak aldı. Eline toprak aldı. Fe hasa fi veçihi. Bu öven meddah, meddahin dediğimiz bu şahsa bunu üzerine attı, yüzüne serpti. Ve gale, gale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme İzâ lekîtumul meddahin fehsu fi vucuhihim turab. Bu e, eylemi yaptıktan sonra, toprağı ona attıktan sonra, yüzüne attıktan sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin meddahin ile, yani bu aşırı övgü, insanı yüzüne karşı öven insanlarla karşılaştığınızda fahsu fi vucuhim turab, onların yüzüne toprak atınız, toprak serpiniz sözünü e, rivayet etti. Bu hadis üzerinde bir miktar durulması gerekiyor. Birincisi fahsu fi vucuhim turab, yüzüne toprak atmak. Bu zahiri olarak değerlendirildiğinde bizzat hani to yerden toprak almak, bir, bir avuç toprak almak ve onu yüzüne atmak olarak algılanıyor. Nitekim bu rivayette de bu anlamda e, Miktat'ın değerlendirmesi, e, Miktat bin Esved'in değerlendirmesi, uygulaması bu anlamda görülüyor. Zahiri olarak e, hadisin e, kastettiği anlamı aldığı anlaşılıyor. Yalnız e, yüzüne toprak serp, serpmekle kastedilen şey ona prim vermemek. Türkçe olarak düşündüğümüzde ona e, onu ödüllendirmemek ya da onu amacına eriştirmemek. Dolayısıyla ona ikram etmemek ya da e, kimi pazarlamak istiyorsa, kim hakkında ne için e, böyle bir şeye teşebbüs ettiyse bunun engellenmesi gerekiyor. Hadisin e, şerhlere baktığımızda Avnül Mabud'da söz gelimi bununla alakalı çok açık bir e, ayrıntıyı görüyoruz. Yani toprak serpmek değil de e, yüzüne karşı bir insanı öven ya da aşırı öven, e, işte en güzel, en büyük, en önemli gibi e, aşırı öven insanların övgülerini, onları durdurmak, toplumda onların vereceği zararı, biraz sonra rivayet zararın ne olduğunu gösterecek. E, bunu engellemek açısından bir önlem olarak görülüyor. Bir tavır, sünnet burada e, zikredilen yüzüne toprak serpmek, e, hakikaten gerçek anlamda toprağı alıp onun yüzüne atmak değil de onu durdurmak, onu e, amacına nail olmasını engellemek olarak değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki rivayet e, an Abdurrahman İbni Ebi Bekre an Ebihi. Abdurrahman İbni Ebi Bekre babasından rivayet ediyor. Enne raculen esna ala raculin inden nebi. Bu sefer örnek değişti. Birincisinde Osman'ın yüzüne karşı bunu yapmıştı. İkincisi, ikinci bu örnekte ise Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bir adamı övüyor. Fekale lehu. Bunun üzerine Hazreti Peygamber gata'te unuka sahibike. Yani bir arkadaşının boğazını kesmek, onu öldürmek anlamına geliyor. Ve Hazreti Peygamber e, sen e, sanki arkadaşının boğazını kesti. Yani bundan önce olacak bu davranışı yapmasaydın olacak olan şey sen bu davranışı yaptıktan sonra artık olmaz. Yani istediğini elde edemezsin, onu pazarlayamazsın. Bu ön almak anlamına geliyor. Fakat e, rivayetteki bir ayrıntı var arkadaşlar. Bu önemli bir şey. Hazreti Peygamber gatata unuka sahibike ifadesini üç kez tekrarlıyor. Yani bu o kadar e, aşırı vurgu e, veya tepki e, olduğunu gösteriyor. E, bu kadar e, tekrar. Sümme kâle. Arkasından da İzâ medeha ehadüküm sahibehu la mehalete. E, herhangi bir gereği yokken, yersiz durup durduk yere e, birisi arkadaşını överse, fel yekul, övecekse fel yekul desin ki inni ahsibuhu, zannediyorum. Kema yuridu en yekul, yani zannediyorum böyle. Bunun böyle olduğunu, onun e, iyi biri olduğunu, şöyle şöyle olduğunu, çok cömert olduğunu, çok dürüst olduğunu zannediyorum. Ve la üzekkihi alallahi azze ve celle. Ben onu Allah azze ve celle'ye karşı e, tezkiye edemem. Yani niyetini ben bunu bilmem. İç dünyasını bilmem. Ama benim bildiğim kadarıyla iyi birisi diye. Burada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin birinci rivayete ek olarak belki birinci rivayeti tavsiye etmesi anlamında e, itidali, itidalli bir dilin kullanılmasını e, bize öneriyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani e, siz bunun iç dünyasını bilmiyorsunuz, e, niyetini bilmiyorsunuz. Dolayısıyla e, ben e, işte itidalli onu Allah'a karşı tezkiye edemem diye e, kendisini sağlama alsın diye bir ifade kullanıyor.
E, bu konudaki üçüncü rivayet e, An Mutarraf, Mutarrif'ten geliyor. Gale, gale ebi, e, babamla, babam bana söyledi. İntalaktu fi vefti beni Amir ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Babam kendisi e, Benu Amir'in e, gönderdiği heyetiyle gitti. Onların e, heyetiyle beraber Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gitti. Fekulna, e, şimdi bir heyet Hazreti Peygamber'e gelmiş. Hazreti Peygamber bir ordunun komutanı, devletin başkanı, Allah'ın peygamberi ve e, haklı olarak e, biraz da e, beşerin fıtratında var olan bir şey. Yani söze girerken e, ona güzel şeyler söylemek, ortamı yumuşatacak ya da el, elde etmek istediğini e, temin etme, etmesini sağlayacak bir giriş olarak bu beşerin başvurduğu bir yol, dil. E, Fekulna ente seyyiduna. Değil mi? E, Hazreti Peygamber'e iman etmişler. Hazreti Peygamber çok önemli bir pozisyonda. E, ona e, muhabbetleri var ve e, genel olarak düşünüldüğünde cahiliye Araplarının bile saygı duyduğu, düşmanlarının bile saygı duyduğu örnek bir şahsiyet. Muhammedül Emin çünkü o. Ve böyle birinin huzurundalar. E, doğal olarak e, iltifatla söze başlıyor. İltifatla söze başlıyor. Ente seyyiduna, sen bizim efendimizsin. E, zahirine baktığınızda devletin başkanı bir Arap'ın, e, Arap kültüründe e, seyit ifadesini kullanması bunu çok e, yadırganacak bir durum değil. Fakat Hazreti Peygamber biraz önce hani o itidale bizi sevk eden Hazreti Peygamber bu sefer e, buna e, bir açıklama getiriyor. Daha doğrusu bir e, yönlendirmede bulunuyor. Fekale dedi ki es-seyyidu Allah. Yani sen bizim efendimizsin dedi. O ise efendi seyyid Allah'tır dedi. Gulna ve devam ediyor. Ve efzaluna fadlan. Sen bizim en faziletlimizsin. Yani işin doğrusu en faziletlisi. Yani bunun e, aksini düşünecek bir durum değil ama e, yani dili, e, itidali e, burada temin etmek, insanlara öğretmek için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, ve efzaluna fadlan, en faziletlimizi, faziletlimizsin e, sözüne karşılık ve azamına tavlen ve bizim en cömertimizsin, eli en açık olan, himmeti en bol olanımızsın. Bunun üzerine devam ediyor heyet. Bu övgülerle, bu ifadelerle devam ediyor. Bunun üzerine fekale. Gulu bi kavliküm ev bazı kavliküm. Yani bunu geçin. Yani nazik bir ifadeyle gulu kavli, gulu bi kavliküm. Ne diyecekseniz onu söyleyin. Yani bunun bu övgü faslını aktarın, atlayın. Ev bazı kavliküm, o e, Ravinin burada e, tereddüdü var. E, yani o muydu bu muydu diye. Fakat her ikisi aynı anlama geliyor. Yani e, sözünüzü söyleyin, ne diyecekseniz onu söyleyin. Yani övgü faslını geçin. İkincisi de ba'dı kavlüküm ifadesiyle de bir ba'dı, e, ba'dı kavlüküm ifadesiyle de e, doğal olarak o faslı geçtiğinizde e, sözün bir kısmı e, geriye kalmış olur. Bundan sonra Hazreti Peygamber bizi, ümmetini e, güzel ahlaka e, yönelten, güzel ahlak eğitiminde bulunan Hazreti Peygamber vela yestecriyennekümü şeytan diye bir uyarıda bulunuyor. Allah sizi e, vela yestecriyennekümü şeytan. Şeytan sizi kendi peşine takmasın, kendi yoluna, yani bu şeytani bir e, duruştur. Şeytanın işine, şeytanın e, işine gelen ve sizin e, ayağınızı kaydırdı. Çünkü siz birine aşırı övgüde, övgüde bulunmaya başladığınızda o kendisini bir şey zannetmeye başlayacaktır. E, siz aşırı övgü dilini kullandığınızda aslında karakteriniz, yani yağcı, e, onurlu bir duruştan e, yağcılık yapan bir e, tavra, yağcılıkla işini yürüten bir tavra e, transfer olmuş olacaksınız, dönüşmüş olacaksınız. Bu durumda hem toplum hem de birey karşılıklı olarak bozuşmaya, bozulmaya başlayacaktır. Hazreti Peygamber e, aşırı övgüden ya da kişiyi yüzüne karşı kişiyi aşırı övgüden e, nehyederken İslam ahlakında bu hoş görülme, görülmeyen bir davranış olarak değerlendirilirken hem bireyin hem de toplumun korunmasının esas olduğunu e, görüyoruz değerli arkadaşlar. E, on birinci bab, bu konuda on birinci bab yani İslam ahlakının inşası noktasında fir rifk, yumuşaklık, yani e, itidal dediğimiz bu aşırı tepki, e, sinir ve benzeri bundan uzak duran yumuşak insanlarla güzel ilişkilerini daha, daha önce geçmişti. Güzel ilişkilerini sürdürüyor ve bu ilişkinin e, sağlıklı e, bir şekilde devam edebilmesi için e, tarafların itidalle, yumuşak e, bir tavırla birbirlerine yaklaşmaları gerekiyor. İlk rivayet bu konuda An Abdullah İbni Mugaffel'den geliyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme rıfk kelimesini, babta geçen bab fir rıfk, rıfk kelimesini Allah'a nispet ederek veya onun bir vasfı olarak bize anlatıyor. İnnallâhe refikun, innallâhe refikun, Allah refiktir. Yani yumuşak, yani böyle kaba, sert, kıran, döken böyle bir dil, böyle bir tavır içerisinde değildir. Refiktir. Yuhibbur rifk ve rıfkı da sever. Yani yumuşak olunmasını Ağırbaşlı olunmasını sever. Ve yu'ti aleyhi ma la yu'ti alel unufi. Rıfk kelimesinin zıttı e, kabalıktır. Yani kabalığın e, yumuşaklıkla kastettiğim şey buradaki e, mütevazi olması. Yani yumuşak kelimesinin e, Türkçe'de çok e, yani uygun bir şeye düşmüyor. Buradaki anlatılmak istenen anlama düşmüyor yumuşak kelimesi. E, kabalığın, kaba saba, sert bunun zıttı. Yani sertliğin zıttı belki yumuşak olarak görülüyor ama yani kabalık yerine onun yerine onun nezaket, nezaketli bir dil kullanılması, kullanılması, işte insanlar itip kalkmak yerine onlara saygı duyulması, onların elinin tutulması, işlerinin kolaylaştırılması diye düşünmek gerekiyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah, innallah refikun, Allah refiktir. Bu anlamda kaba saba davranmaz. Ee, yani e, yumuşak davranır. Yuhibbur rifk, aynı zamanda bu kaba sabalığı da sevmez, e, rıfkı sever. Yu'ti aleyhi ma la yu'ti alel unufi. Kaba, saba, sert buna vermediğini yumuşak e, bir şekilde yapılan, yumuşak olan o e, nezaketli olan tavra bunu verir. Tavırla e, yapıldığında bunu e, verir. Bir sonraki rivayet Hazreti Ayşe validemizden geliyor. Bir örnek anlatıyor Hazreti Ayşe validemiz ve rıfkı anlatacak burada. Hani o nezaketi, insanlarla ilişkilerde alttan almayı, yumuşak davranmayı anlatacak. Ravi Mikdam bin Şureyh an ebihi gale. Babasından anlatıyor. Seeltu Ayşe anil bedave. Ben Hazreti Ayşe validemize bedaveyi sordum. Bedave belki bizde mesire yerine çıkış gibi düşünün bunu. E, işte piknik gibi, belki piknik çok hoş e, düşmez buraya ama e, işte mesire yerlerine çıkıp insanların rahatladığı, psikolojisinin rahatladığı ya da muhabbet ettiği, dostlarıyla buluştuğu bir mekan olarak düşünün. Hazreti Peygamber'in de zaman zaman çıktığı bir yer bu e, burası. Ben diyor onu sordum. Bedaveyi sordum Hazreti Ayşe'ye. Fekalet Hazreti Ayşe validemiz dedi ki kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yebdü ila hâdihi tila. Bu işte mesire yerine Hazreti Peygamber giderdi, çıkardı. Ve innehu eradel bida, e, bida veya bedavete iki şekilde de hareketlendiği için el bidave veya el bedave şeklinde merraten bir seferinde buraya gitmek istedi. Fe ersele ile yenagaten muharremeten. Bana bir deve gönderdi. Muharreme kelimesi yani e, Binmeye, bin, binime alışkın değil, daha yeni yetişmiş genç bir deve anlamında kullanılıyor. Nâkaten muharremeten min ibili sadakati, yani zekat için bakılan zekat develerinden bir tanesini bana gönderdi. Ve kâle li, bana dedi ki ya Ayşe, bir olayı, bir anekdotu anlattı. Dedi ki ya Ayşe irfiki fe inne rifka lem yekun fi şeyin, yumuşak ol, yani kaba, saba, insanlara işte sert davranan böyle bir tavır içerisinde olma. Fe inne rifk, çünkü bu tavır lem yekun fi şeyin gattu illa zanehu. Eğer bir şey bir şeyi bu tavırla yaparsan onu süsler. Yani mütevazi olmanız, alttan almanız, insanlara hoşgörülü davranmanız insanlara, bu sizi güzelleştirir. Ne de varsa onu güzelleştirir. Mesela bir işi bu şekilde yaptıysanız o çok güzel. Bu özellikle sadaka ve benzeri iyilik yapılan hususlarda biraz kendisini e, belirgin olarak gösteren bir husus. Öyle ki Rabbimiz e, kişinin yaptığı iyiliği iptali olarak bunu nitelendirir. Ve la nuzi'a min şeyin gattu illa şanehu. Bir şeyden eğer çıkarılırsa, yani o e, nezaket, yumuşak davranma bir şeyden çıkarılırsa illa şanehu, onu çirkinleştirir. Yani burada bir örnek üzerine bir anekdotla Hazreti Ayşe validemiz rıfkı anlattı bize. Yani Allah refiktir. Allah bununla yani e, istediğini verir. Yani zorla bir şey yaptıramazsınız ama e, bunu nezaketle, yumuşak e, işte üslubunuzla, e, güzel tavrınızla, e, alttan alan e, işte kırıp dökmeyen tavrınızla bunu yaptırabilirsiniz. Ama e, bir diğer şey ise eylemin bizzat kendisine. Bir şey eğer kaba saba, siz kaba saba davranıyorsanız bu hem e, eylemin sahibi olarak sizi hem de yaptığınız işi çirkinleştirecektir. Yaptığınız işin ne olduğunun da çok anlamı yok bu hadise göre. Bir sonraki rivayet değerli arkadaşlar bu konuda An Cerir, Cerir'den geliyor. Gale, gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor. Men yuhremir rifka yuhremil hayra küllehu. Biraz önce yani çirkinleştirir demişti. Bir şeyden bir şeyde o varsa onu çirkinleştirir. Kaba saba davranarak bir şey yapıyorsanız yaptığınız şeyin çok önemi yok. Yani iyi bir iş de yapsanız, iyilik de yapsanız o onu çirkinleştirir. Belki iş iyidir ama yapılış tarzı kötüdür. Burada bize biraz daha yani Bu işi ciddiye almamız, men yuhremir rifk, eğer siz kaba saba iseniz, yani bunun toplumda hani kabalık bazen bir karakter gibi ya da işte övgü meselesi gibi, böyle işte cesaret gibi falan tanımlanır. En azından insanlar kendilerini bu şekilde pazarlamaya kalkarlar. Fakat Hazreti Peygamber'in ifadesi men yuhremir rifk, eğer birisi rifktan, nezaketten mahrum bırakılırsa yuhremil hayra küllehu, bütün hayırdan mahrum bırakılmış olur. Yani o rifk ya olsa da olur. Ben kaba davranırım, ben insanları kırar, kırar dökerim. Önemli olan benim dediğim, beni nasıl olsa insanlar idare ediyorlar. Böyle düşünmemek gerekiyor. Çünkü eğer bir şey e, yani riften mahrumsa o zaten çirkindir. Bu rivayette ise kişi eğer nezaketten mahrum bırakıldıysa, o yumuşak e, tavırdan e, mahrum bırakıldıysa aslında hayrın tamamından mahrum bırakılmıştır. Bu aslında e, dikkat ederseniz ciddi bir tehdit olarak gözüküyor. Bir sonraki rivayet e, yine Mus'ab bin Sa'd an Ebihi kanalıyla geliyor. Gale Ameş. E, Ameş'ten bu rivayet ve la alemuhu illa an anin nebi. Az bu Hazreti Peygamber'den geliyor. Ben bunu kesinlikle biliyorum. Gale dedi ki ettü edetü fi külli şeyin. Her şehir, her şeyde illa fi amelil ahire. E, ettüede e, itidal, yani e, teenniyle yaklaşmak. Ancak bir şey ahirete taalluk ediyorsa, ahiret işi ise bu noktada e, alttan almak değil, yavaş almak değil, bu noktada acele etmek gerekiyor. E, Rabbim her birimizi e, rıfkla, e, nezaketle ahlakını güzelleştiren, e, rıfkla, nezaketle yaptığı işlerden, yaptığı işlerin hayrını e, gören, yaptığı işleri güzelleştiren kullarından eylesin duasıyla bu dersimizi e, tamamlıyorum. E, saygılarımı sunuyorum arkadaşlar.